Sportik takımından Yusuf Bey ve İbrahim Bey ile beraberiz. Maç sonu değerlendirmesini alalım.
Önce ben başlayayım, başlayayım isterseniz müsaadenizle. Çok güzel maç oldu. Ee, hem kendi takımdaki arkadaşlarımı hem de rakip takımı mücadelelerinden ötürü öncelikle tebrik ediyorum. Sahada kıran kırana e, bir mücadele vardı. Herkesin ayağına sağlık. Centilmence bir maç oldu. E, son dakikasına kadar nefes nefese e, bütün e, seyirciler e, nefes nefese izledi maçı. Çok güzel bir maç oldu bizim için. Çok güzel bitti. Sonu çok güzel oldu. Çok sevindik. Hak ettik. Elimizden gelen bütün mücadeleyi verdik. Bu maçın e, püf noktası kesinlikle bizim için mücadeleydi ve inançtı. Çeyrek finale çıktık. E, çeyrek finalde şimdi rakibimiz bir başka güçlü takım Gepes. Yine haddimizi bilerek, inanarak e, Gepes maçına da elimizden geleni yapacağız. Tüm takım arkadaşlarımın eline sağlık. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum. E, hafta boyu güzel bir hazırlık geçirdik. E, motivasyon anlamında, mental anlamda e, ve fiziksel anlamda takımımızı güzel hazırladık. E, böyle bir sonucu işin doğrusu bekliyorduk. E, arkadaşlar da e, beni yanıltmadı. E, hepsinin ayağına sağlık. E, izleyicilerimiz de keyif aldı. E, belki de bugünün en e, izleyicili, bol izleyicili maçıydı. Çok güzel oldu. E, bütün arkadaşlarıma e, tek tek teşekkür ediyorum. Alınlarından öpüyorum. Bir dahaki hafta e, çok daha güzel e, bir maç seyrettireceğiz inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.